Kurban Bayramı maalesef koronavirüs gölgesi eşliğinde geçecek. Tedbirleri elden bırakmamak için uyarılar da peş peşe geliyor. Bu kez uyarı ise Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç'tan geliyor. Oruç, tüm Samsunluları hem il dışından gelen misafirleriyle hem de çevrelerinde yaşayan akraba ve yakınlarıyla ev ortamında ya da kapalı alanlarda bir araya geldiklerinde sosyal mesafe ve maske kullanım kurallarına uygun olarak davranmaları, çok uzun süreli ziyaretler yapmamaları konusunda uyardı.
Samsun'da şimdiye kadar görülen her dört koronavirüs vakasından üçünün düğün, cenaze, ev ziyareti gibi kalabalık grupların tedbirlere dikkat etmeden bir arada uzun süre geçirmesi ve il dışından gelen misafir ve yakınların hastalığı il içine bulaştırması yoluyla özellikle aile içinde yayıldığını söyleyen Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç, tüm Samsunluları hem il dışından gelen misafirleriyle hem de çevrelerinde yaşayan akraba ve yakınlarıyla ev ortamında ya da kapalı alanlarda bir araya geldiklerinde sosyal mesafe ve maske kullanımı kurallarına uygun olarak davranmaları, çok uzun süreli ziyaretler yapmamaları konusunda uyardı. Muhammed Ali Oruç, kış aylarında artan vaka sayılarıyla karşılaşmamak için şu an yapacaklarımızın büyük önem olacağını, bunun için de özellikle bu bayram mümkün olduğu kadar telefonla görüntülü olarak yakın temas kurmadan bayramlaşmamız gerektiğini, okulların sağlıklı bir şekilde açılması dahil önümüzdeki aylarda hayatımızı etkileyecek bütün süreçleri bu kritik dönemlerdeki hareketlerimizin belirleyeceğini vurguladı. Muhammed Ali Oruç, Samsunların bayramını da kutlayarak korona ile mücadelede her zaman yanımızda olan vatandaşlarımız ve fedakarca görev yapan tüm sağlık çalışanlarımızın mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Aileleriyle ve sevdikleriyle koronadan uzak, sağlıklı bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum diye konuştu.